Ben çözüm sürecinin içerisinde niyetin doğru, uygulamanın yanlış olduğunu düşünenlerdenim. O zaman söylediğim fikrin aynısını tekrar ediyorum. Bu cümlem o zamana aittir, bugüne ait değil. Bazen şöyle yapıyoruz ya, olaylar geçiyor, ona dönüp büyük laflar ediyoruz. Asıl lafı kavganın içindeyken etmek daha erdemdir. O zaman şunu söylemiştim. Bu ülkenin insanların, dediğim, bu ülkenin insanları dediğim ayırmıyorum. Bu ülkenin içinde yaşayan bütün insanların kültürel ve sosyal haklarını vermek için bir neden aramaya gerek yok. Bu ülkenin bütün insanları çok değerlidir. İster etnik, ister mezhepsel, ister dinsel farklar gözetmeden. Yükseleceksek hep beraber yükseleceğiz. Bu ülkenin sorunu, demokrasi sorunu varsa hepimizin sorunu var. Bu demokrasi sorunu beraber çözeceğiz. Bunu çözmek için P K K terör örgütünün silah bırakmasına gerek yok. Çözüm buydu. P K K'nın içine bunu bağlarsanız, P K K silah bırakacak, bırakmayacak, çözüm süreci diye ikisine aynı kefeye koyarsanız bu iş başka yere doğru gider dedim. Maalesef dediğimiz çıktı. Ben bir kez daha söylüyorum. Çözüm sürecinin niyet olarak doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir şeyi çözmekle ilgili irade koydu Türk devlet. Ama metodolojinin içerisindeki o dönemi unutmayın. İstihbaratçısı FETÖ'cü. Emniyet müdürü FETÖ'cü. Sahadaki askeri FETÖ'cü. Orayı organize edecek olan mülki amir, bunu organize edecek olanlar FETÖ'cü. Sizce buradan niyetiniz iyi de olsa doğru bir sonuç çıkar mıydı arkadaşlar? O zamanın şartlarını öyle değerlendirin. Bugünden okursanız yanlış okuyabilirsiniz. Niyet iyiydi, uygulama şekli yanlıştı, uygulatılan şahıslar toptan yanlıştı. Buradan doğru bir sonuç çıkması mümkün değildi zaten. Öyle söyleyeyim yani.